Sayın TİM Başkanım, Sayın İTMİB Başkanım, Sayın PAGEV Başkanım, Sayın Hissiyat Başkanım, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli başkanları ve yöneticileri, basınımızın değerli temsilcileri, saygın EVSİD üyeleri. Öncelikle sizleri şahsım ve EVSİD Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyor. 3. Olağan Genel Kurulumuza hoş geldiniz diyorum. Bugün burada aramızda olduğunuzdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle pandemi sürecinde aramızdan ebediyete intikal etmiş olan meslektaşlarımızı, onların yakınlarını ve geçen hafta çok genç yaşta aramızdan ayrılan Nil Irak kardeşimizi bir kez daha rahmetle, saygıyla anarak sözlerime başlamak istiyorum. Son yönetim olarak 3 yılı, 2 dönemde 6 yılımızı geride bıraktık. Şöyle dönüp arkaya baktığımız zaman 6 yılda 24 ülkede 40'a yakın organizasyonu hep birlikte gerçekleştirdik. Birlikte URGE projeleri yürüttük. Her sene İstanbul'da ismine Invitation Only dediğimiz 80'den fazla ülkeden ağırladığımız süpermarket zincirleri, toptancılar, ithalatçıları Türkiye'de üyelerimizle bir araya getirdik. 2021 yılında pandeminin başlamasıyla beraber heyetlerimizi online olarak sürdürdük, devam ettirdik. Bilen Konuşuyor etkinlikleri, eğitimler, paneller, birçok organizasyonu birlikte yaptık. Kendi aramızdaki kısır rekabetten sıyrılarak dünyada rakipleri ile rekabet eden bir sektör olmayı birlikte başardık. Kuşkusuz ismine rekaberlik dediğimiz rekabet içinde işbirliğinin en iyi örneğini Türk ev ve mutfak eşyaları sektör olarak biz ortaya koyduk. Genç, entelektüel, dünyayı bilen, okuyan arkadaşlarımızı sivil toplum örgütlerine hep beraber kazandırdık. Konuşulan değerlerin değil, yaşayan, yaşatılabilen değerlerin önemini hep birlikte gösterdik. Bugün geldiğimiz nokta kuşkusuz hepimizin eseri. Değerli meslektaşlarım, bu zamana kadar birçok kez vurguladım ama bugün son bir kez daha vurgulamak istiyorum. Dünya çok büyük. Biz dünyayı iyi takip eden, proaktif adımlar atan ve bütün gelişmelere ayak uyduran bir sektör olmalıyız. Bunu sadece kamu ve siyaset kurumlarından beklemek doğru bir anlayış olmaz. Ülkemizin ve sektörümüz için biz sivil toplum örgütleri de üzerine düşen görevleri yerine getirmeli.
Dünyada bilinen meşhur iktisatçımız Daron Acemoğlu'nun son kitabı Dar Koridor'da da üzerinde fazlasıyla durduğu üzere ülkelerin ekonomilerinde, gelişmişliklerinde ve hatta demokrasilerinde sivil toplum örgütlerine fazlasıyla görev düşüyor. Değerli meslektaşlarım, dünya hepimizin gözünün önünde son derece hızlı değişiyor ve dönüşüyor. Çin, önceleri Amerika Birleşik Devletleri için ideolojik bir rakipken sonraları ekonomik, şu anda da teknolojik bir rakip olmayı başardı. Her ne kadar Çin kendini komünist olarak adletse de aslında melez bir yapıya büründü. İçeride komünist, dışarıda liberal bir ekonominin savunucusu oldu. Kuşak Yol Projesi'yle beraber navlun süresini Çin'den Avrupa'ya, ki bizim ana pazarımız Avrupa'ya, 2 haftaya indirme başarısını gösterdi. Şu anda Çin, kara kıta Afrika'ya bağlanmanın hesaplarını yapıyor. Avrupa'da çok kritik satın almalar yapıyor. Dünyanın birçok yerinde limanlar, bankalar alarak bu stratejisini, bu ekosistemi tabiri caizse örtmeyi başarıyor. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump dönemini gördük. Serbest ekonominin bu zamana kadar en büyük savunucusu olan Amerika Birleşik Devletleri birçok ülkeye ve ürün grubuna ithalatı zorlaştıran maddeler getirdi. İngiltere Brexit süreciyle Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Uzak Doğu'da RCEP diye adlandırılan büyük bir serbest ticaret anlaşması ile dünyanın en büyük organizasyonu oluşturuldu. Yine son yıllarda Uzak Doğu'da en iyi gelişme sağlayan ülkelerin başında gelen Vietnam'la ana pazarımız Avrupa'yla serbest ticaret anlaşması imzaladı. Yine Afrika kendi içinde imzaladığı serbest ticaret anlaşması ile kıtasız bir, yani gümrüksüz bir kıta haline geldi. Öbür tarafta Latin Amerika'da Mercosur üyeleriyle beraber Avrupa Birliği serbest ticaret anlaşması imzalandı. Bakın sadece 4-5 yıl içinde gelişen olayları sizlere anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi dünya çok hızlı değişiyor ve dönüşüyor. Ve bu süreç belki bir yönüyle dünyanın gözümüzün önünde laboratuvar gibi çalıştığı bir dönemi görüyoruz. Ve bizim bu zamanda çok daha derin zihin sondajları yapmamız gerektiğinin bir göstergesi. Biz de 6 yılda bu gelişmeleri elimizden geldiği kadar takip ederek farklı çalışmalar yürüttük.
Elimizden geldiğince tüm dünyayı gezerek bir ekosistem içinde ihracat odaklı bir yaklaşım sergiledik. Alternatif pazarlarda organizasyonlar yaparak pazar çeşitliliğini sağladık ve ihracat menzilimizi uzatmayı başardık. Dünyadaki kontaklarımızla 360 derece iletişim kurduk. Heyetlerde, fuarlarda ve alım heyetlerinde Türk ev ve mutfak eşyaları sektörünün önemini, gücünü ve potansiyelini en iyi şekilde anlatmaya çalıştık. Az önce de söyledim, bugün geldiğimiz nokta hepimizin ortak eseri ve kuşkusuz önümüzdeki dönem için hedeflerimiz çok daha yüksek olacak. Derneğimizi kurarken en fazla 2 dönem başkanlık yapma kuralını biz koyduk. İnandığımız değerler içinde bu kuralı aşacak alternatifleri hiç düşünmedik. Bu kültürün EVSİD'in içinde oturması ve sürdürülebilir şekilde devam etmesi en büyük arzumuz. Atılan iyi temellerin doğru bir kültürün oluşmasına neden olacağına inancımız tam. Biliyorum ki sektörümüzde yetenekli, entelektüel, dünyayı okuyabilen arkadaşlarımızın sayısı çok fazla. Bu arkadaşları sivil toplum dünyasına kazandırmalı ve bu arkadaşlarımıza güvenmeliyiz. Biz gidersek kurumlar çöker anlayışı ile kendimizi kandırmadan onların yolunu açmak, destek olarak kurumları çok daha iyi yerlere getirmek hepimizin elinde. Biz EVSİD ile birçok şeyi başardık. Ama belki en önemli başarı bir aile olabilmekti. Bu nedenle başkanlıktan ayrılsam da geri planda yeni yönetim kuruluna hizmet etmeye devam edeceğim. Bu bir ayrılış değil, bayrak değişimi. Aile içinde olduğu gibi gelecekte de var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle bu 6 yıl, hatta 6 yılı da geçti derneğin kuruluş çalışmalarıyla beraber bu süreçte bana her daim destek olan değerli eşim Zeynep Hanım'a, çocuklarım Efe, Nuri Berk ve Elif Su'ya, değerli ortağım Sebahattin Erçin'e ve şirketlerimizdeki müdürlere, benim kahrım biraz ağırdır. Bunu çeken ilk genel sekreterimiz Özlem Hanım ve 4,5 yılda İrem Hanım'a, danışmanlarım, bizim danışmanlarımız tek benim değil, Metin Bey, Ayhan Bey, Kenan Kaffar Bey'e, bu zamana kadar çok büyük bir uyumla çalıştığımız, her zaman arkamda böyle kapı gibi duran değerli yol arkadaşlarım, yönetim kurulu üyelerime, yine her zaman her platformda, bütün seçimlerde, her yerde arkamızda duran değerli meslektaşlarımıza, Ve 7/24 her aradığımda ulaşabildiğim, bütün sıkıntılarımızı paylaştığım, çözüm ürettiğimiz, çözüm üretemesek de en azından bize abilik yapan, yoldaşlık yapan, bunu aşmam lazım. Bu çünkü önemli bir konu. Bu zamana kadar her türlü desteğini bizden esirgemeyen Sayın Tim Başkanım İsmail Gülle'ye, onun destekleri benim için çok önemli. Bir kez daha hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi en derin saygıyla selamlıyorum.